Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev MyClub parası çekilişimiz başladı. Çekilişimiz arkadaşlar 30 Mart tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimizde arkadaşlar bir kardeşimize 2150 MyClub parası, bir kardeşimize de arkadaşlar 1050 MyClub parası satın alacağım. Yani iki kişilik çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimize arkadaşlar katılmak için ne yapacaksınız? Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Çekilişimiz dediğim gibi 30 Mart tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. O zaman hemen videomuza geçelim. Merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosu ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber eFootball 2022 mobil hakkında arkadaşlar bilgiler vereceğim. O yüzden lütfen videomuzu atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Arkadaşlar Türkçe spiker gelebilir ve eFootball 2022 mobil ve konsolun arkadaşlar ufaktan da sızıntı bilgileri çıkıyor arkadaşlar ve çıkış tarihi olsun, Türkçe spiker olsun, hepsini şimdi arkadaşlar detaylı bir açıklama getireceğiz. O yüzden dediğim gibi lütfen videomuzu atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Ve eFootball 2022 mobil çıktığında arkadaşlar bizlere Konami'nin getirmiş olacağı kampanyalar hakkında bilgiler vereceğim. Öncelikle arkadaşlar Twitter'da çıkan bir yabancı siteden arkadaşlar sızıntı bilgimizi okuyalım. Oyun testinin 9 Nisan'da Londra'da olacağını söylüyorlar demiş. Bu tarihi bir söylenti olarak kabul edin. Ancak yakında resmi olarak bileceğiz yazmış. Hashtag eFootball 2022. Şimdi arkadaşlar Twitter'da bir de böyle bir bildirim daha çıkmış. Hemen onu da okuyayım. eFootball 2022 güncelleme 1.0 Nisan'ın ön sürümü yalnızca basın ve bazı etkileyiciler şöyle baktığımızda da Londra, Fransa ve ABD'deki testler Konami ambargoları ile test ediliyor yazmış. Bundan sonra Nisan ayının son haftası ile Mayıs ayının ilk haftası arasında gelmesi gereken güncellemede yeni düzenlemeler olacak yazmış arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sızıntı bilgiler ufak ufak çıkıyor. Bunlar da iyi yönde. Arkadaşlar bildiğiniz üzere ana lig geliyor. Konami resmi bildiriminde mobil ana ligin getirileceğini söylemişti. Ve Konami arkadaşlar bildiğiniz üzere ilkbahar aylarına kadar çıkış tarihini uzatmıştı mobilin. Zaten buradaki bildirimde de Nisan Mayıs ayı diyor. Zaten Konami'nin Bildiriminde de söylediği gibi ilkbahar aylarından arkadaşlar ilk ay olan Mart ayını zaten bitirmiş bulunmaktayız. Hatta Konami Mart ayı için şöyle bir bildirim gönderdi. Mart'ın 21'ine kadar arkadaşlar Silver Top, Gold Top ve siyah top hakkında böyle bir bildirim gönderdi. Ve bu bildirimlerle beraber bu sızıntı haberler resmen kalıp gibi oturdu arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Şu anda Konami'den bir açıklama yok ama arkadaşlar bu sızıntı haberleri de sizlerle paylaşmak istedim. Nisan ayının son haftası ile Mayıs ayının ilk haftası arasında gelmesi gereken güncellemede yeni düzenlemeler varmış arkadaşlar ve güncellemede gelecekmiş. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere konsolda yeni bir güncelleme gelmesini bekliyoruz. Yani PES 2021, eFootball 2022 geçiş yapacaklar. Zaten ufak beta olsun, yeni şeyler olsun çıkmıştı oyun. Ondan sonra oyundaki animasyonları beğenmediğimiz için yeni bir güncellemeye girmişti. Arkadaşlar oyunda Türkçe spiker, daha doğrusu yeni spikerler gözüküyor ve bu spikerlerden birisi de arkadaşlar Türkçe spiker. Yani Türkiye'de arkadaşlar burada ele almışlar. Zaten arkadaşlar 2019 yılında Sese Gel, yani Hasan abiyle Konami'nin CEO'su bildiğiniz üzere konuşma yapmıştı. Eğer Türkiye ile bir gelişme yaparsak, yani Türkiye hakkında bir gelişme yaparsak yapacağımız ilk şey oyuna Türkçe spiker olacaktır diyor. Yani arkadaşlar sonunda beklediğimiz Türkçe spikerde acaba gelecek mi? Hepsini bekleyip göreceğiz diyorum. Şimdi arkadaşlar güncelleme ne zaman gelecek? Hepsini zaten şuradaki bildirimle beraber söylemiştik. Nisan ve Mayıs ayları aralığında gelmesini bekliyoruz. Güncelleme ile beraber arkadaşlar yeni bir ikonların gelmesini bekliyoruz. Robben olsun, diğer ikonlar olsun. Konami arkadaşlar bildiğiniz üzere Neymar gibi, Santos takımı gibi, Napoli takımı gibi bu takımlarla boşa anlaşma yapmadı. Mesela Napoli takımında geçtiğimiz yıllarda bildiğiniz üzere, daha doğrusu bayağı bir geçtiğimiz yıllarda Maradona oynamıştı. Aynı şekilde Santos takımında Pele 18 sene oynadı. Neymar gençlik yıllarındaki performansını Santos takımındayken arkadaşlar sergiledi. Yani arkadaşlar bunlar bizim için bir avantaj. Ve arkadaşlar Konami'nin de bu avantajları bizler açısından ve kendi açısından kullanılacağını düşünüyorum. Yani arkadaşlar hiçbir anlaşma boşa değildir. Konami Neymar'la bir anlaşma yaptı. Lionel Messi olsun, Ronaldo olsun, Rashford olsun, Manchester United takımı, Barcelona takımı, Bayern Münih takımı ve yeni anlaşmalar yaptığı takımlar olsun. Gayet güzel ilerledi. Ama arkadaşlar oyunun çıkış tarihini uzatarak büyük bir hataya düştü diyebiliriz. Ve mobile sonunda beklediğimiz olan ana liginde gelmesiyle beraber arkadaşlar harika bir iş başaracağını düşünüyorum Konami.
Tarafından oyunun yeni ismi değişti. Artık PES ismi piyasadan kalkmasıyla beraber arkadaşlar büyük bir değişikliğe gideceğini zaten buradan da anlamıştık. Manchester United takımıyla arkadaşlar bildiğiniz üzere hala partnerlik anlaşması devam ediyor ve bu partnerlik anlaşmasına göre Cristiano Ronaldo'nun da eFootball 2022 güncellemesiyle beraber Manchester United'ın ikon kartının da gelmesini bekliyoruz. İlk seviyesi 95, maxladığımızda 99 ve takımımızın logosunu Manchester United yaptığımızda 102 derecesine kadar yükselen bir kart olarak gelmesini bekliyoruz. Bu arada arkadaşlar yeni dev MyClub parası çekilişimiz de devam ediyor. Çekilişimizde bir kardeşimize 1050 MyClub parası, bir kardeşimize de 2150 MyClub parası satın alacağım. Çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Çekilişimiz 30 Mart tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Yeni kartları zaten Konami bildiğiniz üzere belirtmişti, yeni kart tasarımlarını daha doğrusu. Artık Legends'lar olsun, ikonlar olsun kalkacağını ve bu ikonlara göre de yeni bir atıyorum Legends'ı arkasında Legends yani sarı yanan bir ışık, ikonsa da kırmızı pembe yanan bir görsel ile beraber geleceğini söylemişti. Şimdi arkadaşlar Türkçe spikeri tekrardan değindiğimizde eFootball 2022 konsolda böyle bir güncelleme var ama mobilde şu anlık bir bildirim yok. Bildiğiniz üzere arkadaşlar ilk başta Konami zaten bir konsola getiriyor. Bir yıl sonra da mobile getiriyor. Yani inşallah en erken sürede arkadaşlar Türkçe spiker eFootball 2022 mobile de gelir diyelim. Şöyle arkadaşlar göstertelim görsellerimizde. Bu arada arkadaşlar Konami eFootball 2022 mobile geldiğimizde bir thank you kampanyasının başlamasını bekliyoruz. Yani teşekkürler kampanyasının başlamasını bekliyoruz. Teşekkürler kampanyası ile beraber bir giriş kampanyası ve bu giriş kampanyasının da 2 hafta sürmesini bekliyoruz arkadaşlar açıkçası. Ve toplamda 1400 ve 1000 MyClub parası aralığında bir MyClub parasının da bedava bir şekilde her gün 100 MyClub parası olmak üzere dağıtılacağını da düşünüyorum açıkçası. Yani toplamda bedavadan 1000 MyClub parası kazanabileceğimiz bir Thank You Login giriş kampanyasıyla da Konami eFootball 2022 mobil çıktığında karşımıza geleceğini düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bilgilendirmemiz bu şekildeydi. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuza like atarak ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak bizlere en büyük desteği vermiş olursunuz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.